Merhaba. Bu video serisinde deniz atlarını anlatmaya çalışacağım size. Bu gördüğünüz deniz atları CITES belgeli Brezilya deniz atları orijin olarak Raidi türleri. Raidi türünün özelliği nedir? Bulunduğu doğadaki ortamda sarı, oranj veya kırmızı renkli gorgonyalar ve süngerler olduğu için renkleri bu renklere genetik olarak dönmeye kodlanmıştır. Mesela bizim denizlerimizdeki deniz atları hiçbir zaman bu söylediğim renklere dönüşmez. Daha çok siyah, yeşil, kahverengi tonlarında kalır. Bu da birçok denizlerdeki deniz atları da aynı bu şekildedir. Bu tamamen hayvanların yaşadığı bölgedeki biyotopla alakalı bir şey. Kamufle olabilmek için o biyotoptaki canlılara veya işte objelere renklerini uydurmaya çalışıyorlar. Üretim deniz atlarının önemi nedir? Birincisi, deniz atları tüm dünyada koruma altında. Koruma altında oldukları için CITES belgesine tabi. Doğadan yakalanan deniz atlarına bu belgeyi alabilmek çok zor açıkçası. O yüzden hani doğadan gelmiş bir deniz atının CITES'lı olma ihtimali çok çok düşük. Doğadan gelmesinin dezavantajı nedir? Birincisi tabii de daha önce söylediğim gibi doğanın korunması. İkinci konu da yem konusu. Doğadan gelen deniz atları bizim kullandığımız donmuş yemlere çok alışık değiller. Yemin canlı olmasını görmek istiyorlar. Ölü bir yeme hamle yapmıyorlar. Bu sebeple donmuş yem onlar için gerçekten sıkıntılı bir konu oluyor. Canlı yemi de ülkemiz şartlarında devamlı tedarik etmek pek mümkün değil. O yüzden hani üretim olmaları gerekiyor. Mesela bana sorulan en büyük, en çok sorulan sorulardan bir tanesi nedir? İşte deniz atları yem yiyor mu? Bu ya, vahşilerin yem yememesinden dolayı böyle bir algı var insanlarda. Bunlar üretim deniz atları yaklaşık 6-7 milimetre boydan şu anda gördüğümüz 5-6 santim boya ulaşmış deniz atları. Yem yemese bu boya ulaşmaları mümkün olmayacaktır. O yüzden evet, bu deniz atları donmuş yem yiyorlar. O açıdan bir dezavantaj yok.
Bazen bu deniz atlarını maalesef kaçak yollarla ülkemizde yakalanmış deniz atlarıyla karşılaştırılıyorlar. Bu da çok büyük bir hata. Birincisi, dediğim gibi yani denizlerimizi korumamız gerekiyor. Yem yeme ihtimali olmayan bir hayvanı denizlerden toplamak çok doğru bir hobicilik değil benim açımdan. O yüzden üretim deniz atlarını her zaman tercih ediyorum. Artı bizim denizlerimizdeki deniz atlarını bizim tropikal akvaryum şartlarımızda beslediğimiz zaman tuzluluk problemi var, sıcaklık problemi var. Çünkü bizimkiler daha soğuk su istiyorlar tropikal canlılara göre. Daha düşük, neredeyse yarı yarıya daha düşük bir tuzluluk istiyorlar. O yüzden yani yerli toplanan deniz atlarıyla bunları karşılaştırmamak lazım ve onlara da çok rağbet etmemek lazım ki insanlar bu yerli deniz atlarını toplamasınlar. Bir sonraki videoda işte deniz atlarının beslenmesi, ihtiyaçları, akvaryumlarının nasıl olması gerektiği konularına değinmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.